Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde öğrenci bilgilerinin tutulduğu basit bir sınıf listesi programının ilk aşamasını, yani kaydetme aşamasını yapacağız. Ondan sonra güncelleme, arama, listeleme, silme aşamalarında tek tek her bir derste yapacağız. Bu dersimizde öncelikle bir sınıf listesi adı altında veri tabanı dosyası oluşturuyoruz. Bu veri tabanı dosyamızda öğrenciler diye bir tablomuz olacak. Bu öğrenciler tablosunda arkadaşlar numara, ad, soyad ve cinsiyet sütunları olacak. Öğrencilerin bilgileri bu şekilde tutulacak. Daha sonra bir tane öğrenci listesi formu hazırlayacağız. Bu öğrenci listesi formunda numara, ad, soyad ve cinsiyet bilgileri olacak. Kaydet, güncelle, ara, sil ve listele butonları olacak. Bir de Data Grid View nesnemiz olacak. Bu Data Grid View nesnesiyle ne yapacağız? Veri tabanındaki kayıtları listeleyip görebileceğiz. Şimdi şunu yapalım. Öncelikle projemize veri tabanı dosyamızı ekleyelim. Bunun için Server Explorer penceresinden Data Connection seçeneğine geliyoruz. Sağ tıklıyoruz. Add Connection diyoruz. Buradan Data Source kısmından Access dosyamız olduğu için Microsoft Access Database File seçiyoruz. OK diyoruz. Veri tabanı dosyamızı seçiyoruz. Bizim projemiz bin klasörü altında, debug klasörü altında sınıf listesi olarak kayıtlı. Test connection'ımızı yapalım. Test connection'ımız başarılı, güzel. OK dediğimizde bakın burada connection string kısmından projemizin provider satırı duruyor. Bu satırı kopyalıyoruz. Connection bağlantısını kurarken bu bize lazım olacak. Kaydet butonuna çift tıklıyoruz arkadaşlar. Veri tabanı kodlarımın çalışabilmesi için oldb kütüphanesini projeme dahil ediyorum.
Daha sonra OLEDB Connection sınıfımı türeteceğim. Bağlantı diyelim. Eşittir new OLEDB Connection dedim. Provider satırımı yazalım. Provider satırımızı yazalım arkadaşlar buraya. Evet. Aynı şekilde OLEDB Command sınıfımızı da türetelim. Sorgu diyelim. New OLEDB Command. Bu şekilde tanımlamamın sebebi şu. Sil, güncelle gibi diğer butonlarda da bu kodlarımın tekrar tekrar yazılması yerine bu şekilde public tanımlıyorum. Şimdi kaydet butonu içerisine geliyoruz. Bağlantımızı açıyoruz. Bağlantıyı açtıktan sonra sorgumuzu bağlantıyla ilişkilendirelim. Varsa parametreler, onları bir temizleyelim. Sorgumuzu yazalım. Sorgu nokta command text diyerek sorgu cümlemizi yazıyoruz. Kayıt eklemek için insert into komutunu kullanıyorduk. Insert into dedikten sonra tablo adımızı yazacağız. Öğrenciler. Sütun isimlerimiz neydi? Numara, ad, soyad, cinsiyet. Parametre olarak değerlerini gönderelim. Numara et ne diyelim. Ad için tanımlayalım. Soyad için bu şekilde. Cinsiyet için de et c diyelim. Daha sonra arkadaşlar şimdi bu parametreleri tek tek gönderelim. Sorgu nokta parameters nokta add diyerek, add with value diyerek değerleri gönderiyoruz. Ne parametresine text box 1'deki değeri göndereceğiz. Diğerlerini tek tek gönderiyorum.
Ad textbox 2 nokta text, soyadı gönderelim. Textbox 3 nokta text, cinsiyeti gönderelim. Pardon, şu combo box 1 nokta text dedim. Parametrelerimin hepsini bir arada gönderebilmek için execute non-query metodunu kullanacağım. Bağlantımı kapatacağım. İşim bitti artık burada. Ve kayıt başarılıysa bir message box göndersin. Şuraya kayıt başarılı desin. İsterseniz şuraya bir de temizle metodu tanımlayalım. Kayıt başarılı olduktan sonra text box'larımın içerisini temizlesin. Textbox 1 nokta clear dedikten sonra kopyalayalım. Diğerlerine de aynı şekilde uygulayalım. Textbox 2'yi de textbox 3'ü de temizleyelim. Buraya temizle metodumuzu çağıralım. Çalıştıralım. Numara 23 diyelim. Kutsal sayımız. Sezai Yürekli, cinsiyet erkek. Kaydet dedik. Kayıt başarılı dedi. Güzel. Text box'larımızın içerisini boşalttı. Bir de veri tabanımızı kontrol edelim. Bakalım işlem gerçekleşmiş mi? Öğrenciler tablosuna bakıyorum. 23 Sezai Yürekli erkek. Evet. Kayıt başarılı. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.